Kovucun bitince çöpe atıp yeni bir tane alırsanız parayı çöpe atıyorsunuz. Ev yapımı süper bir kovucu yapmayı öğreteceğim. Tüm böcekleri uzak tutacak ve evinizi harika kokutacak. Başlayalım, bu kapağı çözümleyelim. Çok basit, sadece bir kaşığın altına koyup kapağı kaldırın. Sonra kapağı ve kabı iyice yıkayın ve kurumaya bırakın. Biraz alkole ihtiyacınız olacak. Ben alkol 70 kullanıyorum ama evdeki her türlü sıvı alkol de iş görür. 4 kaşık alkol ekleyin. Alkol, kovucumuzu kuvvetlendirecek. Şimdi 2 kaşık su ekleyelim. Sonra biraz karanfil alın. Karanfil harika bir kovucudur. Kara kanatlı sivrisinekler, sinekler ve diğer böcekler karanfil kokusunu sevmezler. Çünkü karanfil, böcek öldürücü özelliği olan uçucu yağ ve öjenol açısından zengindir ve tüm bu böcekleri uzak tutar. 6 adet karanfil ekleyeceğiz. Paradan tasarruf etmek isterseniz bu karışım yeterli. Evinizin güzel kokmasını istiyorsanız bu özden kullanın. İstediğiniz kokuyu kullanabilirsiniz. Birkaç seçeneğiniz var. 2 yemek kaşığı ekleyelim. Sonra karıştıralım ve hazır. Şimdi kullanabilirsiniz. Şimdi kaba geçelim.